Videodan selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte premium sandığını açacağız kendi hesabımda. Ee, birkaç gün önceki videoları izleyenler bilir. Ee, hesabıma girmiyordum geri dönüş yapmak için. Artık arkadaşlar geri dönüş yaptım ve açacağız arkadaşlar premium. Açmadan önce arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sizin bana verebileceğiniz en büyük destek olur. Hadi fazla uzatmadan geçelim. Zaten buradaki ödülleri göstermiştim bundan önceki o hesapta açınca. Şimdi direkt açacağım. Umarım elliye tamamlayamayacağım. on yedi tane var. on yedi taneden bakalım bir şey çıkacak mı? Efsanevi bile olsa. yedi tekli direkt basacağım arkadaşlar. Tam bastım sanırım bir tane, evet. <clears throat> Kasıyor olabilir arkadaşlar biraz. Bir dakika. Ya tam video. Bir dakika. üç tekli bir onlu mu yapalım arkadaşlar? Luzi abinin taktiği. Tamam, üç tekli bir onlu yapacağım öyle. Bakalım bir şey verecek mi? Sonra da dört tekli basarız dümdüz. Vermez bence büyük ihtimal bir şey. Verirse de güzel olur ama. Verdi mi? Vermedi tabi. Yani eskiden daha iyiydi bu premium sandık. Artık hakikaten bozdular. Hiçbir şey çıkmıyor. Anca garantiden elli defa açtığımızda. Geçti, basacağım bunu. Son bir tanesini basacağım, geçti. Bu zaten garanti. Bu zaten gereksiz bir şey silahı olmadıktan sonra zaten gereksiz. Geç. Oha, M on altıyı verdi. La M on altı niye lazım lan oğlum, bu M on altı sevdası ne bendeki? Baksanıza, bakın şimdi. Gönder. Bundan bir M on, M on dördü verseydim bari. Yanlış diyordum. Bakın şimdi M on altıya. Bakın birkaç gün önce de şunu çıkartmıştım geliştirebilir. on O C'yi. Şimdi geldi bunu çıkart. Bunu ben kullanır mıyım ya? Mini on dörtte benim geliştirebilir desenim yok. Onda çıksaydı bari. Bakın Mini on dörtte geliştirebilir yok bende. Her neyse. İşte de bu çıktı yani. Biraz daha değeri arttı hesabın. Şu M on altı sayesinde biraz o da. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu tarzda videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere ne çıktı onları da yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.